Merhaba arkadaşlar, AZOFİT kanalına hoş geldiniz. Amacımız fit ve sağlıklı bir yaşam. Bunu hep beraber başaracağıma inanıyorum. Kanalıma yeni gelenler lütfen kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Daha önce olanlar da biliyorlar, çok güzel kilolar veriyoruz. Bugünkü tarifimiz muz tarifi arkadaşlar. Muzu çok sevenler kesinlikle bu tarifle çok güzel kilolar verecekler. Çok güzel kilo verenler var. Sizler de bunlara katılabilirsiniz. Ama öncelikle kesinlikle arkadaşlar şeker, ekmek ve tatlı gibi gıdalardan uzak durmanız gerekiyor. Günlük en az 10 dakika ve 20 dakika yürüyüş yaparsanız bu size çok güzel, sağlıklı bir yaşam sunacaktır. Bu yüzden spor kesinlikle şart arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bunu evde de yapabilirsiniz. Evde yapılacak spor programları burada ve Instagram sayfamda mevcut. Hemen tarife geçiyorum arkadaşlar. Şöyle yarım muz alıyorsunuz. Biraz muz eski olsun arkadaşlar. Yeni muzlar biraz daha olmamış muzlar. Bu yüzden eski olması daha güzel. Yarım muzu şöyle bir kaba koyuyoruz. Bunu şöyle özellikle ezeceğiz. Muz kesinlikle kabızlığa iyi geliyor arkadaşlar. Muz kabız yapıyor diye bir algı var. Öyle bir şey yok. Bunu kafanızdan aklınızdan çıkarın. Günlük bir tane muz kabızlığa çok çok iyi gelir. Özellikle öğle saatlerinden sonra tüketeceğiniz bir malzeme. Şöyle muzumuzu bu hale getirdikten sonra hemen diğer ürüne geçiyoruz. Arkadaşlar muzu mutlaka kesinlikle diyet döneminde en az haftada bir iki defa öğleden sonra tüketirsiniz. Ara öğünde çok güzel olur. Ama bu tarifle daha harika olur. Şöyle bir çatal kaşığı kadar toz zencefil atıyoruz.
Tadını çok güzel yapacak. Kesinlikle bunu unutmayın. Bu yüzden normal zencefil atmak isteyenler de olacak. Toz zencefil olursa daha güzel arkadaşlar ve bütün ürünlerinizi lütfen aktarlardan almayı unutmayın. Hemen bir diğer ürünümüze geçelim. Hemen üçüncü ve çok güzel olan limon. Arkadaşlar şöyle limonumuzu sıkıyoruz. Limon diyet döneminde özellikle çaylarda kullandığımız ama bütün diyetlerde olanlar biliyorsunuz ki limon diyetimizin vazgeçilmezi. Şöyle bir tane şey düştü, alayım onu. Vazgeçilmezi. Limon metabolizmayı hızlandırıyor. Toz zencefille birlikte bağırsakları temizliyor. Bunu biliyorsunuz. Bu yüzden limonu her şeyde tüketebilirsiniz. Ben özellikle zencefili yediğim pilav ve bulgura da atıyorum. Karın yağlarının kesinlikle vazgeçilmesi zencefil ve limon. Bu yüzden limonu da her zaman tüketin diyet döneminde. Şimdi hemen geçiyorum. Şöyle bir bardağın içine şöyle döküyoruz. Kesinlikle ama kesinlikle bu aynı böyle yemek yiyorsunuz, kalkıyorsunuz, böyle doymuş hissi oluyor ya. Aynı öyle olacak. Bunu unutmayın. Bunu nasıl kullanacaksınız? Hemen bardakta şöyle bir bardakta su koyalım. Şu kadar yeterli. Bunu karıştıracaksınız. Bunu sabah ve akşam birer bardak aç karnına tüketeceksiniz. Kalan yarım muzu da akşam tüketebilirsiniz arkadaşlar. Bir tane muzu ikiye bölüp birini sabah birini akşam tüketeceksiniz. Kesinlikle çok güzel bir tadı var. Ve kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Beni Instagram sayfamda da takip etmeyi unutmayın. 24 saat oradayım. Allah'a emanet. Kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Spor, tatlı, pardon spor çok kesinlikle yapmanız gerekiyor. Tatlı ve ekmek şekerden uzak durmanız gerekiyor. Hoşça kalın.